Merhaba, ben Öykü. Gizemli Ada Mençuna'da başıma neler geldi neler. Eğer merak ediyorsanız hemen sinemalara.
Pardon. Sen Oyuncak Oynuyorum T V'deki kız değil misin? Hani kardeşiyle video çeken.
Evet ve kardeşim kayıp.
Gizemli bir maceraya hazır mısınız? O zaman hepinizi sinemalara bekliyoruz. Hadi.
Hadi hadi. Hadi hadi ne alaka?
Hadi hadi.
Seninle ilgili bilmemiz gereken başka bir sır var mı?
Kız gücü.
Belki de dünyada kalan son on kişiyiz.
Yani ekipte olmam şart.
Adada amonyağı nereden bulacağız?
Şuraya bakın. Dronlar geldi.
Çocuk ve aile filmi Gizemli Ada Mençuna şimdi sinemalarda.
Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Oyuncak Oynuyorum'daki Masal ve Öykü artık sinemalarda. Hala tatil planlarınızı yapmadıysanız sizi sinemalara bekliyoruz. Hepinizi çok seviyoruz.
Hepinizi bekliyoruz. Görüşürüz.